Elif Gizem'e karşı iki olan rakibini geçer. Hazır. Elif mi Gizem mi? Tek amaçları dokunulmaz olarak Birleşme Partisi'ne gidebilmek. Elif süratle B'yi geçti. Rakibinden önce puzzle'a geldi. Gizem de geldi şimdi Elif'in arkasından. İkisi de puzzle'ın parçalarını koyuyor. Elif bitirmek üzere. Elif bitirdi. Gizem burada rakibini iyi yakaladı. Şimdi sırada atışlar var. Kim daha isabetli, kim daha çabuk olacak? Aynı anda kaçırdılar. Gizem'in beş, Elif iki tane düşürmeyi başardı aynı anda. Elif'in üç kaldı. Gizem'in dört, Elif'in iki. Gizem'in dört, Elif'in iki sembolü kaldı. Elif, Elif bir, Elif kazandı. Bravo. Rakibi karşısında Elif skoru bir sıfır yaptı.
Ya o kadar iyi geliyorsun, orada puzzle'a takılıyorsun.
Hiç modunu düşürme ya.
Evet.
Rahatlasın, rahatlasın. Hiçbir şey
Ben onu çok iyi anlıyorum şu an. Biraz kızması lazım kendine, rahatlasın.
Böyle olması gerekiyor. Bak sen diyordun ya kaderimize varsa gideceğiz zaten diye.
canım.
Orası öyle de. Oynayamama parkurda koyuyor içine.
Yok, birleşme garantileme için değil ya. Ben kendi oyunda mesela her gün yaptığım hataları düşünüyorum ya.
Bir de bir daha oynamak isterdin şimdi. Herkes istiyor mesela.
Evet.
Ben de sabırsızım. O yüzden için içini yiyor da.
Parkur normal bir günde de gelse de bir kere daha oynasak.
Sol ayağını mı öne alıyorsun, sağ ayağını mı?
Sola alıyorum buraya.
Solu mu alıyorsun? Sola alıyorsan, sola alıyorsan biraz yandan çıkarman lazım.
Aynen.
Önden değil de biraz yandan.
Daha geniş gider.
Yandan atıp fırlatman lazım. Yani elini burada aç, açacaksın. Tam hedef. Uzatman lazım.
Böyle ama
Sen gene istediğini yap ama şöyle düşün. Yukarıdan atışı düşün. Bak şimdi bu o. Bak şimdi bu düşüyor. Aşağıdan bir atışı düşün.
Okeyim.
Yolu daha uzun.
Sadece denk getirebilir miyim?
Aşağıdan gelen kum torbası. Bence getirirsin. Dene.
Elif bir, Gizem sıfır. Eğer Elif kazanırsa rakibini elemeyi başaracak. Gizem'in kesinlikle bu turda kazanması lazım. Hazır. Elif Gizem mücadelesi başladı. Elif önde, Gizem rakibinin hemen arkasından geliyor. Süratle sürünmeden çıkmayı başardı Elif. Gizem şimdi çıktı engelden. Elif puzzle'da. Gizem de geldi. Saniyelerle ve kendileriyle resmen devamlı bir yarış içindeler. Elif puzzle'ı tamamladı. Gizem'in artık son parçaları.
Elif atışlara geldi. Gizem rakibin arkasından geldi. Elif'in beş. Elif bu atışlarından sonuç alamadı. Gizem'in beş. Elif'in dört. Gizem'in dört. Elif'in üç. Gizem'in dört kaldı. Elif'in üç kaldı.
Aşağı, biraz daha aşağıya.
Gizem'in üç, Elif'in üç. üçe üçler. Elif burada mı düşüremedi? Şimdi Elif iki. Elif'in iki, Gizem'in üç sembolü kaldı. Elif'in bir. Elif!
Bravo Elif.
Elif kazandı ve iki sıfırlık skorla bir üst tura çıkmaya hak kazandı. Gizem elenen üçüncü isim oldu kadınlarda.
Evet. Atom parçalamana gerek yok. İki tane labut var. Karşısına geçip atacaksın. Buna değerse ikisi düşer, değmese arkadaki düşer.
Aynen.